Arkadaşlar ya bunlar ne böyle? Elmas var, neyse zengin olurum artık. Allah. Hayatta kalma moduna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hayatta kalma moduna geçelim ya. Yanlışlıkla kırdım. Neyse önemli değil. Bu kadar da zenginlik bana yeter artık. Hepsini kıracağım, hepsini. Biraz elmas vermesin. Belki bu bizi çok güzel bir yere götürür. Belki bayağı bir zengin olurum. Belki de kötü bir yere götürür. Belli olmaz. Neyse toplayalım. Bence hiçbir şey olmaz, eminim. Şöyle şunu da toplayalım. Şunu toplayalım. Şimdi de şunu da toplayalım. Aa, aa, düştüm. Olamaz. Kaldım burada. Hayır. Ne yapacağım ben? Kaçamıyorum. Olamaz. Tuzağa düştüm. Hayır. Ne yapacağım ben? Nasıl kaçacağım buradan? Dur bunları kırayım. Aa, elim. Kazmayla da zar zor kırılıyor. Şimdi uğraşamam. Ne yapacağım? Lavlar da çok kötü. Neyse. Buradan kaçmaya çalışacağım artık. Çık şunu. Bir dakika. Bir şeyler düşüneceğim. Hayır. Elmas blokları kırarsam da lava düşerim. Ne yapacağım? Niye bunlar elmas ya? Öf. Evet arkadaşlar. Buradan kaçmaya çalışacağız. Buldum. Şimdi şuradan. Allah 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 Allah. Olamaz, hayır. Yanıyorum. Bu da olmaz. Şunları toplayayım. Allah. Şimdi bunu toplayarak tamam. Oh be. Sonunda yakaladım. Şimdi bunları koyarak kaçabiliriz. Biraz da kaldı, bunları da koyalım. Bay bay.